Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'le röportaj vakti. Erkan Meriç sokakta böyle görüntülendi ve onunla bazı sorular sorduk, bazı soruları cevapladık ve onunla bir röportaj yaptık. Bildiğiniz üzere Erkan Meriç'in bu sıralar aşk hayatı yani özel hayatı çok hareketli ve magazinde çok seviliyor. Fanları Erkan Meriç'in özel hayatını dikkatli takip ediyor, yani izliyor. Arkadaşlar, bununla ilgili birkaç Erkan Meriç'e bazı sorular sorduk. Fakat Erkan Meriç bu soruların cevabını vermek istemedi ve bizlerle hemen yanımızdan sağlaşaraktan uzaklaştı. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak için ise kanalıma abone olmayı.